Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bir önceki videomda kask vizörlerimden bahsetmiştim. Onları da bir çekmek istedim. Şimdi kaskım FF350 modeli LS2. Kaskımı aldığımda yanında bana verilen vizörler bunlar. Kaskımı 180 liraya almışım. Ben o zaman eldiven de almıştım. O yüzden biraz 240'a falan gelmişti. Biraz pahalıya gelmişti de. Kaskı 180 almışım. Ben buradan bakınca hatırladım. Kaskım güzel. Ben bayağıdır bir kullanıyorum. Sticker falan yapıştırdım. Biraz kendime göre süsledim. Bir şeyler yaptım. Kaskımın yanında bir adet güneşli havalar için ultra ve ışınlarına dayanıklı mı onu bilmiyorum. Burada bir yerde yazar o. Anti scratch vizör diyor. Scratch vizörmüş bu. Bu da öyle. Bakalım bunları daha hiç takamadım. Daha kısmet olmadı. Allah izin verirse bu yaz deneyeceğim, takıp deneyeceğim. Güneşli havalarda falan bayağı iyi oluyor. Bu tamamen güneşli havada kullanıma uygun. Yani simsiyah bir vizör. Bu rengi biraz daha açık bir vizör. Bu da demek ki düşük güneşli havalarda kullanmak için falan. Mesela şu vizörle gece yolculuğu yapamazsınız. Öyle söyleyeyim. Bunları sürekli takıp çıkartmak gerekir. Özellikle GT'lerdeki ön far yetersiz kalıyor. Onlar da hiç kullanılmaz. Hadi yine Xenon'da falan daha iyi görüntü alırsınız ama akşamüstü, akşam yolculuklarında GT ile bu iş olmaz <laughs> diyeyim. Bu kaskımı daha çok kullanacağım gibime geliyor. Çünkü bunun rengi biraz daha açık. Bu vizörü kullanacağım. Şöyle kaskımı da göstereyim. Kaskımda kamera aparatları var. Çekimleri bu kaskla yapıyorum ben. FF350 modeli LS2'nin. Ben gayet memnunum. Vizör değişimi çok kolay. Şuradaki şu tırnak üste itip burada aralıkların açıldığını göreceksiniz. Camı çekince geliyor. Aynı taraf, aynı şeyle o bir tarafı da açabilirsiniz. Yani bayağı kolay bunun camını değiştirmek. Ben hep kendim değiştiriyorum. Yani kimseden de öğrenmedim. Kendim böyle kurcalayarak öğrendim bunu ilk değiştirdiğim zamanlar. Ya baktım ki kolay bir şey. Kimseye ihtiyaç duymadan değiştirdim.
Bunun yanında da çantasını vermişlerdi. Kask kılıfımı. Şimdi bu camlar çok buğu yapıyor. Nemli havalarda falan bayağı buğu yapıyor. Ama bu kaska bağlı değil. Bu çok iyi marka kasklarda da var. Bu buğu yapma sıkıntısı. Bunun için bir sprey var. Spreyi sıkıyorsunuz falan, buğu yapmıyor. Buğuyu kesiyor. Buğu önleyici spreyler var. Ondan hiç bahsetmeyeceğim. Çünkü o kaskın markasına bağlı olan bir şey değil. Bu spreylerden kullanırsanız sıkıntısız bir şekilde yolculuk yapabilirsiniz. Bir tane tam siyah renkli vizör, bir de hafif açık renkli, bu da yine siyah vizör. Ve bir de normal üstündeki vizörü var. Üstündeki vizörünü de yine ben takmıştım. Aldığımda bu vizör vardı üstünde. Hiç kullanmadan onu çıkartıp direkt normal vizörü taktım. Vizörün şu kenar kısımlarında hava delikleri var. Zaten görürsünüz. Şöyle göstereyim. Bunlar küçük tıpalar. Bunları açabiliyorsunuz. Şimdi kışta olduğumuz için ben onları kapattım. Çünkü rüzgar acayip vuruyor. Vizörünüzü kontrol edin. Tıpanız yoksa bile ufak bir bantla bunu önden ve arkadan kapatın. Suratınızın üşümesini bu şekilde giderebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Bunları yazın kullanacağız dedik. Şu an bunları kullanmaya tabii ki de gerek yok. Bunu kullanıyorum. Ama dikkat edin, siyah vizörle gece yolculuklarına ben çıkmanızı önermiyorum. Çünkü görüş açınızı bayağı etkiliyor. Bu vizörler çok güneşli ortamlarda iyi oluyor. Ultra V ışınlarından koruyorsa daha süper. Gözünüzü almaz güneş ışınları falan. Daha iyi olur. Vizörlerimi de şöyle bir çekeyim dedim arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.